Var. Ha?
Patlatayım ben de.
Yok yok. Kimseye dokunma.
I got supplies. Supplies.
Bir ses daha var. iki x tamam benim. yedi altmış iki isteyen var mı? Uzatılmış şarjör isteyen var mı?
yüz altmış iki ben alırım.
He? Uzatılmış al bana, al al.
iki numara. Kardeşim dürbünüm.
Oho.
Al.
Ya ben iki açı takmam normalde de. Ya senin hatırı, senin hatırı.
Malos likiyetin likiyetin düşerse bok oynarsın bizimle.
Senin hatırı için diyeyim ha valla. Şimdi yoksa ben bunu patlatmıştım.
Araç yok.
Ee, ya yok karışma kimse Mehmet.
Ses alıyorum. Ses alıyorum.
Benim arkandaki benim.
Adam var, adam var.
M on altı var.
Adam var, adam var, burada adam var, burada bak bizim adamı düşürdü.
iki numarayı kaldırın.
Gel buraya iki numara. Evlerin arkasında. Ömer, Ömer, aha bomba geldi, bomba geldi. Ömer önünde, Ömer önünde.
Bir tane daha var. Onda M on altı vardı. O, o loot'ta. Onu alın beyler.
Ben loot'u görmedim.
Çünkü ben alırım.
Şunun arasında. Öbür tarafındaydı yanlış değilsem. Gel Seyhan gel. Seyhan gel. M on altı istiyorsun değil mi sen Seyhan?
Evet.
Gel abi. Kar doksan sekiz de
Oh.
Adam arkamızdan geliyor.
var burada.
Adam burada adam.
Seyhan kar doksan sekiz de var orada arada. Seyhan arada kardeşim. Burada burada Seyhan. Seyhan. Burada burada Seyhan.
Lan loot nerede?
Enemies ahead.
Loot nerede?
Bu arada. Bu arada.
İki numara. İki numara. Bu ikidir benim silahımı aldı ya.
Var mı bir şey? Bir şey var mı burada?
Ama ama her şeyi o aldı. Her şeyi o aldı.
Gel bunu da sen al. Mehmet üç x vereceğim sana.
Fazladan dürbünüm de yok.
Gelin abi gelin.
Araba geldi, araba geldi.
Dört altı.
Nerede Seyhan?
Araba geldi, araba geldi.
Gördüm.
Hangarın arkasında durdu. İndiler.
Mehmet'im. Önüme çıksaydın amcam. Kurban olayım senin başına. Önüme çıksaydın. Seyhan şurada abi. Seyhan şurada.
Enemies ahead.
Canım çok az ya.
İki numara gel. iki numara gel. İki numara ben ölmek üzereyim. Beyler.
Dur dur dur. Ömer, Ömer dur yerinde. Uf. Çok pis sıkıyor. Ama nereden sıkıyorsa bilmiyorum ama.
Gel otur. Mehmet'im amcası. Mehmet sesim geliyor mu sana?
Geli geli.
Sen önümde durmasaydın. Almıştık onları.
Kaçtılar mı ki?
Ya öldü öldü de ikimiz de düşmeyecektik. Ölecektik neredeyse. Açığa çıkma.
Aha biri sıkıyor Ömer, gördüm adamı.
İki numara açığa çıkma. Adam var. İki numara adam var.
Bir numara geri çık. İki numara. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Ömer oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme abi, oraya gitme. Geri gel, geri gel.
Abi ben bak sıkıyor ona, sıkıyor ona.
Buradan gel. Tamam, bu tarafı gelin, bu tarafı gelin. Adam evlerde hangi evde olduğunu biliyorum. Gelin bu tarafı.
Sen gördün mü adamı?
Ee, gelin siz, gelin. Aha bak gördün mü?
Kaçtı mı? Çıkmasaydın. Kim gelip seni kurtaracak? Biz de mi öyle?
Ha tamam Mehmet sakin, Mehmet sakin. Gel gel iki numara gel.
May may.
Ömer adam o yukarıdaki evler var ya. İki tane ev var.
Evet abi.
Orada.
Gördüm abi. Gördüm abi. Açığa çıkmayın, adam kesiyor burayı.
Adam nerede? O evlerde mi?
Şurada mı?
Düşman görüldü.
Evlerde mi?
Ben.
Adamı gördüm.
Adam o evlerde değil mi?
Evet orada orada adam.
Ben bu dört mü?
Hangi ev?
Ya.
İki kişiler bence.
Gördüm adamı.
Enemies ahead.
Adam tam orada.
İşaret şeyi buldum.
Beyler rushlayacağız, gelin.
He.
Gelin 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 gelin.
Evet.
Mehmet çabuk, Mehmet çabuk.
Bir dakika beş elli altı.
Mehmet'im çabuk. Kask yeleğim sıfır zaten.
Ben beş elli altı.
Seyhan bir saniye abi, bir saniye. Kask yelek sıfır bende. Ya gelmeyin tamam, siz gelmeyin ya.
Adam sıkıyor. Geri çık, geri çık.
Yatıyor, yatıyor Ömer, yatıyor Ömer, arkamda yatıyor. Yerde yatıyor Ömer.
Tamam abi. Tamam abi.
Arkam, arkamıza yatmış. Arkamıza yatmış. Tepenin tam üstünde. Tepenin tam üstünde.
Gördüm.
Ön, tam önümüzde. Ezildi. Adama git, adama git, onu bitirelim, onu bitirelim. Onun arkadaş var mı evde?
Abi bence bir de adam var.
Ha ölmüş o, ölmüş. Ulan insene. Evde adam görünmüyor.
Abi o diğeri nerede acaba? M on altı var burada. İşaret şey aldım bu arada ondan.
Bende de var.
Pardon, kullanılmış.
Aa, bende de kullanılmış tanesi.
Seyhan eve bir bakalım abi.
Dur Ömer, dur Ömer dur.
Buradayım, yanındayım.
Şu bir şey basayım da hadi gidiyoruz.
Seyhan bombası var değil mi?
Hı. Var.
Önce bir bombalayalım abi evi.
Ama hangi eve işte o var.
Bu evdeydi en son.
Ben işte hepsini atabileyim Ömer emmi.
Tamam.
Ömer gitme, bomba atma.
Yok abi, eve gitmiyorum. Ha, sis attım pardon.
Evin içindeler.
Seyhan. Adam evin içinde Seyhan. Motoru burada ölüp patlatmış.
O zaman dur.
Bu abi çıkabilecek. Ben yukarı çıktım.
Bak oraya.
Çıktım.
Seyhan.
Tabi tabi büyük ihtimal o evde var ya.
Enemies ahead.
Gördüm.
Ömer emmi.
Adamlar büyük.
Enemies ahead.
Adam açıkta.
Ağacın arkasına girdi ya. Kahretsin, vuramadım ki adamı. Şu ağacın arkasında.
Gördüm.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Bu mu?
Düşman görüldü.
Biri bayıldı abi.
Abi hepimiz bir hep, hepimiz bir yerde duruyoruz ya.
Bir tane felaket vuruyor abi.
Adam başka yerden açtı.
Yukarıdan sıkayım.
Evet.
Beyler son iki.
Hangi iki kaldı acaba var? Şu aşağıda sisleyen ikiler mi kaldı?
Yok bir tane şu yukarıdan.
Yok bir tane sisek yukarıda.
Gidiyor gidiyor bak gidiyor. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Ya ben bu dört x'im var ya. Yedi benden bir tane. Abi. E, yukarı çıktı ha, gördünüz değil mi onu?
Gördüm abi.
Kayanın arkasına girdi, alana girdi.
Şurada.
Enemies ahead.
İlerleyin.
Çıktı çıktı çıktı. Dur lan ben bu grozu altı x takım.
Enemies ahead.
Yukarıdan mı?
Düşman görüldü.
Burada değil mi?
Ha burada.
Aa burada işte, bu kayanın arkasında. Bak işaret attım.
Düşman görüldü.
O bizi arkalayacak abi.
Groza Aha bir kişi kaldı. O da bu kayanın arkasında. Ben şeyi atayım zaten oyun bitti.
Burada beyler, burada burada burada.
Enemies ahead.
Nereye oraya geldi ya? Tamam.
Elinize sağlık.
Ben bir şeyi attım.